Hatay'ın İskenderun ilçesinde bir iş yerinde kumar oynadıkları ve Covid-19 tedbirlerini ihlal ettikleri belirlenen 4 kişiye toplam 12.600 lira para cezası uygulandı. İskenderun İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri Şehit Pamir Caddesi üzerinde bir iş yerinde kumar oynatıldığı ihbar üzerine harekete geçerek iş yerine çevik kuvvet ekipleriyle baskın düzenledi. Yapılan baskında iş yerinde bulunan masanın altına girerek saklanmaya çalışan bir kişi ise polis ekipleri tarafından masanın altından çıkartıldı. İş yerine yapılan baskında kısıtlama kurallarını hiçe sayarak kapalı mekanda kumar oynadıkları belirlenen 4 kişiye sokağa çıkma yasağına muhalefetten kişi başı 3150 lira olmak üzere toplam 12.600 lira para cezası uygulandı. İş yerinde bulunan ve kumar oynatmakta kullanılan iskambil kağıtları imha edildi.
Çık hemşerim, çık çık. Çık. Dur bir dakika, oradan çeksin, dur. Dur dur, öyle kal, kal öyle. Gel kardeşim. Kameracı nerede?
Buradayım oğlum sen.
Gel. Masa altından çıkıyor bak, şahsı görüyorsun. Gel buraya. Gel çık alttan. Çık. Gel böyle.
Merkez 85-16.
Gel böyle.
Kurtuluş Mahallesi Mustafa Mecnun Caddesi.
Geçin sıraya.
Numara 8 bir apartmanı kat 1.
Geç şuraya şöyle.
Çatışma birisi.
Gel lan, gel şuraya geç. Şuraya geçsin. Gel böyle. Buraya gelir misin?
85
Tamam, buraya gel. Gel çekin. Dön bu tarafa. Dön bu tarafa. Gel şöyle, sen de geç şöyle.
85-16 anlaşıldı.
Dön bu tarafa. Arkandan arkandan. Başka kim var?
85-14, 85-16. Merkeze konuşma
Arkadaş vardı orada bir tane.
85 16 komiserim.
Buyurun. Şöyle geç. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz burada?
85-16 yapamadı.
Vallahi yemek yedik.
Niye kapıyı açmıyorsunuz?
Abi
Burası iş yeri.
Abi iş yerinde bu kapı.
85-17
Kapıyı o kadar bastınız, yere bastınız, niye açmıyorsunuz?
Abi yok yok yok.
85-17 merkez 85-14 takip
Çıkacağız geç olunca vallahi.
Arkadaşlar kimlikleri alın. Kimlikleri alın.